Hayat beni gittikçe daha fazla yalnızlaştırıyor. Şimdi de babamdan ayırdı. Ben acaba yaşattıklarımın bedelini mi ödüyorum? Baksana mutluluk haram oldu resmen.
Hande düşünme bunları ya böyle. Bırakma kendini.
Ben senin kıymetini daha iyi anlıyorum her geçen gün. İyi ki varsın. Bir sen kıyamıyorsun bana. Bak ben Baha'yı getirdim. Babamın başına bela ettim. Bana demedin ki senin yüzünden hepsi diye. Sırf üzülmeyeyim diye.
Ya şimdi bunları konuşmanın ne anlamı var Hande? Üzme kendini. Bak bir de sana bir şey söyleyeceğim. Bunları böyle her yerde konuşma, başını belaya sokacaksın. Tamam mı?
Ya aman Ferit geldi, duymuş mudur bizi?
Yok ya, nereden duyacak?
Hoş geldin Ferit. Babamı mı duydun? Çok kötüyüm ben. Sağ ol geldiğin için.
Seni teselli etmeye gelmedim buraya. Ne oldu? Niye almışlar babanı? Ne alıp veremediği varmış Baha'yla.
Ben nereden bileyim Ferit? Belli ki biri cinayeti babamın üstüne yıkmaya çalışıyor. Babam sence böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Yapmadığı ne malum?
Ne diyorsun sen ya? Benim babam Hüseyin Varoğlu. Katil öyle mi? Sen nasıl inandırdın kendini buna?
Hande, gözümün içine baka baka yalan söyleme bana. Baha beni öldürmeye çalışırken ne hikmetse bir anda ortaya çıktın. Allah'ın dağında beni buldun, kurtardın, konağa kadar getirdin, yaptın şovunu. Nasıl oldu bu? Şans eseri mi? Bana bak. Baha'yla nasıl bir bağ kurdun, nasıl bir ilişkin var bilmiyorum. Ama babanın Baha'yla bir alıp veremediği olduğunu çok iyi biliyorum. Sen de bunu biliyorsun.
Çok güzel ya. Seni kurtardım diye de suçlu ben oldum. Ben hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı?
Biliyorsun. Hande biliyorsun, anlatacaksın ne biliyorsan.
Ya bilmiyorum diyorum. Niye anlamak istemiyorsun? Bilmiyorum hiçbir şey. Şu halimi görmüyor musun? Hiçbir vicdanın yok senin ya. Niye üstüme geliyorsun bu kadar? Düşmanın mıyım ben senin? Niye bana böyle söylüyorsun?
Tamam tamam Ferit bak yeter. Kızı perişan halde görmüyor musun? Hadi Hande biz içeri geçelim hadi.
Handeciğim, böyle bağırıp çağırınca haklı olmuyorsun. Kimseyi aptal yerine koyma. Bu duygu sömürlerin sökmüyor bana artık.
Ferit bak yeter. Tamam kızı rahat bırak.
Sana ne lan? Sen karışma, avukat mısın sen? Çekil git.
Karışırım lan. Karışırım. Kız bilmiyorum diyor, anlamıyor musun?
O babasının nasıl katil olduğunu çok iyi biliyor. Şimdi neyini nasılını anlatacak bize.
Oğlum anlatacak bir şey yok diyor lan kız üzgün, görmüyor musun? Bak benim şartelimi attırma, canımı sıkma, git şuradan ha.
Ulan sen kimsin lan? Lan sen kimsin oğlum? Senin şalterin atsa ne olur, atmasa ne olur? Bana bak Yaman Efendi. Birisi benim karıma iftira atarsa, adam öldürüp suçu üstüne atarsa ben bunun hesabını sorarım. Duydun mu beni? Bas git şimdi.
Bak çek lan elini kolunu çek. Kimin delil kararttığını biz çok iyi biliyoruz.
Eğer bir hesap soracaksan gidip annene soracaksın. Anneye değil.
Lan kimsin lan? Annemin adını ağzına alıyorsun.
Ya oğlum bak sen var ya çok oluyorsun ha.
Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin. Bizim derdimiz zaten bize yetiyor. Bir de sizinle uğraşmayayım. Ferit lütfen. Şimdi çık git buradan. Hemen. Kimse bir daha bu eve elini kolunu sallaya sallaya giremeyecek. Anlaşıldı mı Hande?
Zümrüt teyze, ben buraya keyfimden gelmedim. Hüseyin Bey'in cinayetle bir ilgisi var mı öğrenmeye geldim. Kusura bakma.
O zaman git Hüseyin'e sor. Nasılsa yerini biliyorsundur. Ne hesabın varsa git onunla hallet. Bizimle değil. Yaman, seni bu evde istemiyorum, anlaşıldı mı? İkinize de söylüyorum. Şimdi ikiniz de bu evden defolup gidin.
Yaman hiçbir yere gitmiyor. O benim yanımda kalacak.
Kızım sen beni delirteceksin mi ha? Delirtecek misin? Ne demek evli barklı bir adamın seninle birlikte kalması ne demek?
Anne ne diyorsun ya? 5 dakika müsaade et bana bak.
Ha? 5 dakika. 5 dakika sonra içeri giriyorsun Hande.
Gel şurada oturalım ya, bunaldım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.